Anne anne anne.
Anneciğim ne oldu?
Anne yaşlı bir tane dilenci varmış. Böyle herkesin evlerine gelip para istiyormuş. Herkese yalan atıp para istiyormuş.
Kızım nereden biliyorsun?
Anne tıpkı bak altında yazıyor.
Haberlerde mi gördün?
Evet.
Poyraz ne oluyor ya? Elif bir şey olmaz anneciğim ya. Bizim evimize gelmez ki.
Anne ne gelirse?
Gelirse kapıyı açmayız tamam mı Elif?
Tamam aynen kapıyı açmayız.
Eve almayız gelirse. Ne oldu Poyraz? Ya Poyraz ne oluyor Elif? Poyraz'a ne oluyor ya?
Anne ben şimdi bu fotoğrafa baktım ya.
Evet.
Haberin altında da şöyle yazıyordu. Bu haberi izleyenlerin evine gelebilir yazıyordu.
He? Elif ne diyorsun? Elif neden izledin? Hemen kapat hemen hemen. Kapat hemen kapat anneciğim ya. Of Elif ya. Niye izliyorsun ya?
Anne!
Elif ne? Bir dakika kızım bir sakin ol ya. Babandır ya. Bir dakika Poyraz nerede?
Aynen baba.
Poyraz kapıyı açmayı. Niye açıyorsun? Ne oldu? Ay bir dakika ya. Sen de kimsin ya?
Anne baba dilenci kadın.
Elif o mu gerçekten? Sen de kimsin?
Allah rızası için bir sadaka.
Allah rızası için bir sadaka mı? Ay bu gerçekten ona benziyor. Anne Elif'in gösterdiği kadın bu ya. Ya teyze sen kapı kapı geziyor musun böyle her yere?
Karnım aç benim.
Elif karnı açmış. O zaman biz sana yiyecek bir şey verelim olur mu?
Olur olur olur, para da verin.
Sen tamam sen para mı? Bir dakika dur bekle sen burada gitme dur. Poyraz kapat. Aa, dur kapıyı da kapatmıyor.
Anne yalan atıyor.
Geleceğiz tamam dur. Poyraz açma kapıyı.
Anne yalan atıyor. Vermeyeceğiz işte.
Elif belki doğru söylüyordur ha. Belki karnı açtır.
Anne hayır, haberler, bütün haberlerde çıkıyor. Çıkmaya çalışıyor.
Elif.
TRT Çocuk'ta bile.
Ama ay yine zile basıyor. Elif gitmeyecek bu. Bir şey verip gönderelim en azından anladın mı? Hadi gel gel mutfağa benimle. Açma oğlum açma bir dakika. Oğlum açma Poyraz. Teyze sen burada bekle tamam biz geliyoruz.
Ekmek parası.
Poyraz bağırma Poyraz gel buraya.
Tamam olur.
Ekmek parası diyor. Elif ne yapalım ya? Vereceğiz anneciğim mecbur. Tamam teyze sen burada bekle biz geliyoruz tamam mı? Elif koş. Elif koş. Elif koş.
Anne bir de kendi harçlığımdan mı vereceğim?
Harçlık vermiyoruz hayır. Sadece yiyecek veriyoruz. Ne vereceğiz? Elif ona ne vereceğiz biz şimdi?
Anne şeker.
Şey onu verme dur dur bırak bırak bırak. Elif bunları Poyraz görürse Poyraz hepsini yer.
Ben...
Gel bir dakika dur. Elif şunlardan mı versek Elif? He? Bunlardan verelim mi? He? Ne dersin anneciğim? Ay diyecek ki ben çocuk muyum diyecek ya. Bu ne diyecek bu defa da topu top mu versek ha? Ne dersin anneciğim?
Anne su verelim su.
Bir tane su verelim tamam. Bir de şeker verelim. Tut bunları gel.
Anne şeker.
Yapacak bir şey yok. Hadi gel gel. Evde bu vardı deriz tamam mı Elif?
Aa, anne şunu verelim.
Hadi gel. Onu verme. Elif onu verme ya onu yemez. Hadi gel gel. Gel anneciğim gel. Gel bakalım çocuklarına verir. Şekeri de çocuklarına verir. Poyraz ne yapıyorsun?
Ama.
Bırak şu süpürgeyi. Poyraz hadi kapı açık kaldı. Bıraksana. Elif dur açma anneciğim dur beni bekle. Gitti mi acaba yaşlı kadın? Aç bakalım Elif.
Aa gitmiş.
Gitmiş mi?
Gitmiş gitmiş.
Elif baksana.
Oo, şekerler de bize kaldı.
Gitmiş. Gel gel boş ver gel gel. Gitti baksana. Bizim verdiklerimizi beğenmedi. Ay Elif ya seni gerçekten gördüğün kadın mı bu?
Anne yan komşu da bizden şikayetçi olursa?
Niye şikayetçi olsun bizden? Ne alaka?
Yan komşuya da gitmişsin.
Poyraz sen nereye gidiyorsun? Poyraz aa. Nereye? Aa güle güle diyor Elif.
Aşağı gidiyor ya bu. Niye aşağı gidiyor ki? Hadi biz de gidelim peşinden.
Bence de şunları
Hadi gel. Gel anneciğim gel gel. Biz de Poyraz'ın yanına gidelim Elif. Bir de bakalım kadın gitti mi Elif, tamam mı?
Anne kadının, anne düşünsene kadın aşağıda bahçedeymiş.
Dilenci gitti mi diye de bakalım. Elif şekerleri almayacak mıyız?
Ne?
Bence abur cuburları da getirelim.
Anne neden getiriyorsun?
Onları da getirelim. Aşağıda yeriz onları. Bir dakika dur, ben şu abur cubur.
Poyraz bağırıyor.
Niye bağırıyor ki? Dur. Ay şunlardan da alayım ya. Baksana şunlar çok güzelmiş. Balon falan şişiririz aşağıda. Poyraz, Elif bekleyin anneciğim. Geliyorum.
Anne!
Ne oluyor ya?
Anne dilenci kadın bahçede.
Ne?
Evet.
Elif nasıl girmiş bahçemize?
Anne bilmiyorum.
Elif ne diyorsun? Ay Elif tut bunu, Elif tut bunu, tut. Şekerleri tut anneciğim. Burada bekle beni.
Anne geliyorum.
Poyraz da onun yanına gitti. Elif yavaş anneciğim, bir dakika önce ben gideyim. Poyraz Ali bekle. Ay nasıl girdi ki oraya? Kızım bir dakika dur, bağırma. Bir bakayım. Aa orada ne yapıyor bu? Elif bu evin içine mi girdi yoksa gizlice? Ya senin ne işin var burada ya teyze, sen iyi misin ya? Nasıl giriyorsun bizim evimize?
Allah rızası için bir sadaka.
Bir sadaka diyorsun da niye buraya giriyorsun ya sen? Tamam biz sana bir sadaka vereceğiz. Sen önce çık bakayım buradan. Çık bakayım sen şuradan bir yukarı.
Lira mı geliyor?
Çık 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 çık. Hayır. Çık buradan eve çıkıyorsun hadi. Hadi evden çıkıyorsun, yürü. Yürü. Bak sana bir tabak hazırladık böyle. Gel bakalım şurayı dışarısı. Çok soğuk Elif ya. Alalım mı içeri? Tamam gel otur biraz. Gel bir soluklan teyze. Tamam gel. Hadi gel. Ay bastonu da var şunun tipine bak ya. Elif bir yardım et ya.
Anne bu dilenci.
Elif sus öyle deme. Elif çok ayıp anneciğim, öyle denmez. Hadi gel teyze gel otur bakalım ya, konuşamıyor da ya.
Bir ekmek parası.
Ekmek parası mı? Elif şuna para getir anneciğim.
Anne bu
Gitmiyor kızım, gitmiyor. Baksana ekmek parası diyor. Teyze bak sana ne getirdik. Gel şunları torunlarına falan götürürsün. Olur mu?
Benim kimsem yok.
Kimsen yok mu? Ne oldu? Kızım ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Ya anne ben buna para vermem ya.
Niye anneciğim?
Anne çok şey. Anne bu dilenci vallahi anne.
Ne? Elif olsun anneciğim, evden göndermemiz gerekiyor. Gitmiyor evden baksana ya Elif.
Anne babamı.
Ay ya teyze ne yapıyorsun? Ayıp değil mi ya? Ya sen bizi mi dinliyorsun? Ya ne istiyorsun teyze? Tamam para vereceğiz sana. Sen şurada bir otur beklesen önce bir.
Karnım aç.
Otur bir bekle teyze ya.
Bu kız beni sevmedi galiba.
Ya öyle şey olur mu? Sevdi sevdi değil mi Elif? Sevdin değil mi anneciğim?
Evet sevdim.
Ha bak sevmiş seni. Hadi gel.
Yok yok sevmedi.
Hadi gel sen bir otur sen. Hadi gel lütfen. Sen bir otur Elif, sen de şey yap, cüzdanını getir anneciğim buraya. Hadi seni bekliyorum. Cüzdanını al da gel. Teyze bak Elif gitti sana para getirmeye, tamam mı? Sen birazcık otur dinlen bakalım burada, şimdi gelir.
Allah razı olsun.
Anne getirdim.
Elif.
Allah razı olsun.
Heh geldin mi Elif? O ne?
Anne babamın cüzdanını getirdim.
Babanın cüzdanını mı getirdin? Evde mi bırakmış? Dur kapat. İçinde ne kadar para var? Bunlar mı var sadece Elif? Başka para yok mu?
Anne vardı onları vermiyor.
Balon mu vereceksin Poyraz? Balon mu verelim? Tamam.
Yoksa bak.
Var mı? Hii, gösterme sakın onları Elif. O cüzdanı hemen koltuğun oraya koy anneciğim, görmesin. Onları da ister.
Koltuğun oraya elinde.
Elinde tut anne. Teyze al bak, bizim bu kadar paramız var, tamam mı? Al bakalım.
Kızım bu kadar mı var sadece?
Evet bu kadar var. Bu sana yeter zaten.
Evet bende bu kadar var.
Al bakalım şu parayı hadi. Hadi şimdi seni biz uğurlayalım teyzeciğim. Hadi bakalım.
Baba nerede kızım senin?
Ha? Benim babam iş.
Babası işte sen ne yapacaksın soruyorsun ya. Hadi hadi hadi.
Çalışıyor mu?
Elif.
Evet çalışıyor.
Elif hadi anneciğim gönderelim şunu.
Sen arkanda ne saklıyorsun?
Ne?
Hele bir
Ya. Aa Elif.
Kızım.
Elif. Cüzdanı kaçırıyor. Elif hırsız çıktı bu. Elif kaç. Kaç yukarı, gerçekten bu Hırsız çıktı Elif. Kaçıyor. Ya nereye kaçıyorsun? Ne yapıyorsun? Teyze sen ne yapıyorsun? Gider misin? Ya ver şu bastonunu. Çık git evimizden. Ay Elif ya Elif. Bu Elif bu dilenci hırsız çıktı. Anneciğim hırsız çıktı, görüyor musun?
O parayı da elinden almaz mı ya?
Eyvah. Ne diyor?
Dilenci kadın!
Elif.
Dilenci!
Elif öyle deme, Elif çok sinirleniyor. Ay ben Elif gel buraya gel. Elif çok sinirlendi. Dur anneciğim dur.
Gel.
Cüzdanı mı istiyorsun?
Gel bak.
Tamam vereceğiz cüzdanı. Tamam vereceğiz. Aa bak verdi sana. Elif ya niye kızdırıyorsun sen bu dilenciyi ya? Ya teyze bak vereceğiz tamam mı?
Geliyor baba.
Sen bir üst kata gel bizimle.
Hadi bir tane daha şey vereceğim. 200'lük vereceğim sana. Ama bunu alıp gideceksin. Söz mü?
Elif hadi ver de gitsin anneciğim lütfen ya. Hadi anneciğim. Ay. Aa Elif. Aa!
Anne bu yaşlı değilmiş.
Aa tazı gibi koştu Elif, bu ne? Bu nasıl dilenci Elif? Elif yakala yakala anneciğim yakala, bizi kandırdı Elif. Bu dilenci falan değilmiş.
Sen nasıl bir dilencisin?
Elif bu dolandırıcıymış anneciğim, gördün mü? Babanın cüzdanını çaldı gitti galiba.
Seni polise şikayet edeceğim.
Kızım gitti.
Hapisten.
Elif kaçmış.
Ne kaçmışım ben şimdi babama ne diyeceğim?
Babanın cüzdanını da çaldırdık. Elif bir dakika dur. Ben bir bakayım oralarda mı? Elif ses çıkarma. Bir dakika. Bakalım burada kimse var mı?
Gel gel gel.
Kaçıp gitmiş hemen ya, yaşlı dilenci seni, sahtekar seni ya. Elif gitmiş, bastonu da burada bırakmış, gördün mü?
Ay.
Elif bizi kandırmış ya, görüyor musun anneciğim? Ya anneciğim sen of.
Bayıldım ya, çok iyi ya.
Ne yapacağız? Elif ne yapacağız şimdi? Babana ne diyeceğiz Elif? Baban geldiği zaman, cüzdanını sorduğu zaman ne diyeceğiz? Biz yandık, ben sana söyleyeyim.
Ben ona 200'lük vermeyecektim.
Vermeyecektim. Poyraz da şekerin peşinde ya. Ya anneciğim ya hepsi senin olsun ya. O da şekerin peşinde Elif, baksana ya. Üzülme tamam mı Elif? Baban hiçbir şey kızmaz tamam mı? Anlatırız biz her şeyi.
Para kalmadı anne, ne diyorsun sen?
Tamam anlatırız, bir şey olmaz Elif. Polise gidiyoruz hadi kalk. Hadi polise gidiyoruz.
Ya öf, evet ya.
Çabuk çabuk hadi.
Telefon. Anne, anne, anne.
Çocuklar sakin olun, ne oluyor?
ATV'ler yok ya.
Nasıl yok ATV motorlar?
Evet. Poyraz yok, Muhammed yok, babam yok.
Ne diyorsun?
Abim de yok.
Neredeler bunlar? Bunlar gizlice ATV'leri alıp gece gece, yoksa bunlar tur atmaya mı çıktı?
Bilmiyorum. Teyze ATV evet sesleri geliyor ama yoklar.
Bizi götürmeden. Sesler. Bir dakika, doğru söylüyor. Elif deminden beri bana da geliyor ATV motor sesleri.
Evet ama yoklar.
Çocuklar önce biz bu şu tarafa bakalım. Haydi koş. İkiniz oraya bakın, ben de şuralara bakacağım. Onları bulmamız lazım. ATV motorları alıp gün batımında tur yapıyorlar ya. Şunların keyfine bak ya. Biz de burada onları arayalım. <gasps> Elif inanmıyorum. Elif gel buraya. Hatice Elif. Elif havuzun üstünü açmışlar. Dev kaplumbağalar ortaya çıktı galiba.
Havuz zaten çıktı.
Açık değildi, jut örtülüydü. Unuttun mu? Bak tamamen açmışlar. Eyvah burası vallahi bayağı gizemli duruyor. Korkunç duruyor. Ay ne oluyor ya?
Siz buradasınız.
Ah baban orada işte geliyor. No.
Siz burada motorlara kim biniyor?
Motorlar nerede ki?
Nasıl nerede?
Ben bulamıyorum, her yere baktık deminden beri.
Onlar kim motorlara biniyorlar?
Sesler geliyor. Bir dakika, onlar bizim motorlar mı?
Evet.
Yakınlaştırayım.
Kimin motoru bu?
Sesler oradan geliyormuş. Bir dakika, ikisinin de üstünde birileri var.
Bunlar kim?
Bir dakika, kim eksik?
Ya motorlar giyiyor ya.
Dur dur. Bir dakika, kim yok aramızdan? Kim eksik?
Poyraz nerede?
Muhammed.
Bilmiyorum hiç.
Poyraz.
Herkes.
Amar, Amar, Amar nerede?
Muhammed yok.
Ammar da yok.
Da yok.
Hepsi birdenbire kayboldu.
Muhammed
Ya.
Onlar da yok. Onlar götü.
Ya.
Bataklık bölge. Dur dur, gitme. Orası çok tehlikeli. Bir şey söyleyeceğim. Elif, Hatice. Çocuklar siz gitmeyin. Bir dakika Elif, baban gitsin. Orası bayağı tehlikeli bir yer.
Ben de gideceğim.
Bataklık bölgeye girmişler. Elif babana bak. Aa!
Enişte oğlum yok, ne yapıyorsun?
Elif. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Elif.
Hamster.
Hadi içine girin. İçine girin siz de. Haydi. Bir dakika dur dur, onları da bir tane çevir.
Motorlar mı yoluna çalışıyorlar.
Ne olur hadi. Girin çocuklar içine.
Hadi bin.
Hayır ben bilmem.
Elif hadi gir içine.
Hadi gel Elif.
Geç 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 hadi bakalım. Babası bir tane çevir bakalım onları, sonra motor hırsızlarını bulalım. Bulacağız onları bakalım. Haydi. Woo! Döndür döndür çabuk. Çabuk.
Dur dur, ben bunları havuza atayım dur.
<laughs> Hayır. Havuzun içi şey dolu. Kaplumbağa dolu sakın. Yavaş yavaş bir dakika. Geliyorlar. Geliyorlar saklan. Geliyorlar. Geliyorlar. Şşş.
Aha geliyorlar dur.
Geliyorlar. Buraya doğru geliyorlar. Bir şey söyleyeyim mi size? Onlar olmayabilir ha. Ben sana söyleyeyim. Elif bizimkiler değilse. Kim bunlar? Kask var bir tanesinin başında.
Bence de değil.
Birinin başında kask var bak.
Muhammed.
Değil.
Onlar kim?
Aa Muhammed burada gel.
Onlar kim Muhammed?
Bilmiyorum, yabancılar.
Görebildin mi? Aa!
Nasıl yabancılar?
Duydun mu? Bizim çocuklar nerede?
Aha, aha birbirine çarptılar.
Çarptılar mı? Şaka yapıyorsun. Kaza mı oldu bir de? Eyvah. Poyraz nerede?
Ya ben
Muhammed?
Kırmızı motorun üstündeydi.
Aa ne?
bu motoru aldığımdan beri herkes biniyor. Ben bir kere daha doğru düzgün binmemişim.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Bu nasıl bir şey ya?
Dur dur. Poyraz kırmızı motorun üstündeymiş. Kim kullanıyor onu? Kim kullanıyor?
Baban orada değil mi?
Hayır ya, babası değil.
Bilmiyorum, yabancı.
Kask var baksana.
Tamam, çarşıya gitti, olamaz.
Ya bunlar tanıdık ya.
Duydun mu?
Tanıdık Poyraz'ın Poyraz.
Ya abin çarşıya gitmiş, o değilmiş.
O neyse Poyraz kolay kolay kimse de bilmez.
Üstündeki. Kim eksik burada? Allah.
Teyze.
Orada dere var.
Bir de köprü manzarasında şunların.
Orada dere var. Gitmeyin oraya.
Bir tanesi.
Hayır hayır. Yanlış yere gidiyorlar. Kim bunlar ya? Göremiyorum. Bak kask var bir tanesinde. Öndeki... Aa Poyraz orada.
Aa!
Poyraz'ı gördüm. Kızlar Poyraz'ı gördüm. İşte geliyorlar. Geliyorlar. O kim? Bu bir dakika.
O da değil.
Bu kim ya?
Hani senin baban
Ammar bu.
Abi.
Ammar.
Abi.
Hey. Şş, ATV'yi bırakın çabuk. Ammar.
Ammar dur.
Durun artık orada. Verin ATV'yi bize ya yeter. Gidiyorlar hala. Ne yapacağız?
Gel geriye.
Bunları nasıl durduracağız? Gel buraya gel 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 gel.
Gel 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 gel.
ATV'yi buradan çıkarmamız lazım.
Tamam.
Çıkarıyoruz haydi. Çıkış yolu nerede? Nasıl çıkacağız buradan?
Bir şey diyeceğim. Çocuklar sen bir dakika beni bekle. İkimiz seninle buradan gidiyoruz çıkış yolundan.
Tamam.
Bu çocuklar da arabanın oraya gidiyor. Haydi arabanın oraya. Yürü. Elif'ciğim yürü.
Gelme Elif tarafa gelme.
Yürü yürü gelme bataklık. Babam beni alsın karşıya. Ben nasıl geçeceğim ya?
Gel.
Her yer bataklık.
Muhammed sen onları orada evin oraya götür.
Allah. Evet biz seninle gidiyoruz tamam mı? Haydi bakalım. Bahçelerden geçeceğiz şimdi.
Gideyim mi teyze?
Sen de git.
He.
Biz şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım çıkış yolunu bulmamız lazım. Burası bayağı karanlık. Ben kullanayım yoksa sen mi kullanacaksın?
Gel sen kullan.
Haydi bakalım. Al bakalım telefonu sen de çekim yap o zaman.
Al. Çabuk çabuk yetiş yetiş. Bu kim ya?
Poyraz'ı almamız lazım hemen.
Çabuk çabuk çabuk.
Allah.
Sen de kullanmayı bilmiyorsun ki.
Nasıl bilmiyorum ya? Baksana yollara.
Unutmuşsun vallahi unutmuşsun ya.
Allah düşeceğiz. Çok fena.
Bak önümüze gidiyor önümüze gidiyor önümüze gidiyor. Çabuk çabuk çabuk.
Önüne kırmam lazım. Hey. Dur.
Ya Tuğba.
Bu senin abin ya. Ben sana...
Bu benim abim ya.
Bence de ya. Poyraz önünde baksana sesi çıkmıyor.
Evet.
Poyraz.
Bu bak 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 bak.
Allah. Bu ne? Yollar çok fena.
Bak önümüze batak var, dikkat et ha.
Poyraz. Ah gördüm, evet evet gördüm.
Git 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 göle doğru git git.
Gölün yanına doğru yaklaşalım mı?
Çabuk çabuk git git git. Tamam göle kadar git.
Haydi.
İkimi.
Çabuk çabuk.
Bas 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 bas.
Durdum.
Bassana bas aşağı doğru git. Aa sinekler var gözüme giriyor.
<laughs> Ya, gidiyorlar, nereye gidiyor? Yolları şaşırdım ya.
Aa göl.
Bayağı yakınlaştık baksana.
Oo şuraya baksana köprü manzarası.
Çok güzel görünüyor.
Baksana şuraya.
Çok güzel duruyor. Hadi yakalayalım, gittiler.
Evet arkadaşlar gerçekten burası çok güzel ya. Hemen bas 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 bas.
Nasıl gideceğiz? Yollar şaşırdım baksana. Nereye girdim?
Ya bildiğin ormana girdin. Bu, ya sen kullanmayı bilmiyorsan bana ver. Bas bas hızlı bas korkma bas.
Eyvah. Gidiyoruz.
Bas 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 bas.
Aa düşeceğiz.
Tamam hadi tamam gidiyor gidiyor o da bak.
Doğru mu? Doğru mu?
Doğru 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 doğru.
Döneyim buradan.
Dön dön devam et devam et düz devam et ha.
Gidiyorlar, gidiyorlar. Yetişmemiz lazım.
Gitti aha yol gitti biz yetişemeyiz ona.
Biz çıkış yolu bulalım bir an önce. Ben sana söyleyeyim.
Tamam hadi çıkış yolu burada.
Emin misin?
Evet devam et devam et hızlı devam et.
Sen bana söyle. Yolu tarif et.
Arkadaşlar acemi birisi kullanıyor o yüzden
Ne acemisi ya?
motor kullanmayı unutmuş.
Çıkış nerede?
Çıkış orada bak tam orada.
Heh, haydi gidiyoruz.
Vallahi bu benim abim ya.
Emin misin? Ay bu ne?
Arkadaşlar inşallah bu bizi Poyraz'ı kurtaracağız derken inşallah uçurumda uçmayız.
Yollar çok kötü. Gidiyoruz haydi.
Aha, aha.
Ya!
Düz yoldan git düz yoldan. Eyvah eyvah.
Nereye girdik biz böyle? Heh, bulduk galiba yolu.
Evet şimdi arkadaşlar şimdi bahçenin içine girdik.
Tamam. Bahçeden gidiyoruz. Haydi.
Hızlı bas hızlı bas hızlı bas.
Woo!
Gidiyor gidiyor sen yetişemiyorsun ha sen yetişemiyorsun.
Beklemiyorlar. Çok soğuk. Üşüdüm ama.
Devam et devam et şimdi tabii sen araba bindin ya.
Haydi. Ya niye durmuyor ya? Durmuyor da. Evin önüne doğru gidiyor.
Ya evin önüne gidiyor ya evin önüne gidiyor ya.
Baksana. Şimdi anlayacağız kim olduğunu. Sen merak etme.
Haydi bakalım.
Gidiyor gidiyor.
Oh be, çıktık çok şükür ya. Şu yollardan. Haydi bakalım gidiyoruz.
Hemen yetiş, bak sinyal veriyor. Bak dur diyor, dur diyor.
Nereye gidiyor? Duruyor galiba.
Bak bu sefer başka bir yere gidiyor.
Allah. Bahçeye girdi. Ne yapmaya çalışıyor ya? Bahçeye girdi.
Sen öyle dur, sen öyle, ben yakalayayım mı?
Sen sür, sen sür, evet. Hadi gidiyoruz, yürü. Allah. Yollar çok kötü. Poyraz'ı nereye götürüyor? Yavaş. Dönüyorlar. Ya durur musun artık? Kim bu ya? Allah, eğil, eğil, eğil. Ağaçların içindeyiz.
Arkadaşlar biraz yollar kötü.
Yollar çok fena.
Yakaladım, yakaladım.
Haydi.
Ama yine kaçıyor.
Kaçıyor gerçekten de. Artık bir dakika Poyraz. Poyraz. Poyraz durdu. Aa, abinmiş.
Amcasıymış ya, ben sana ne dedim?
Şaka gibi. Bir de ters ters bakıyor bize. Gördün mü? Aa, gitmiyor da. Bas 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 gidiyoruz. Haydi. Geldik işte, geldik. Dur burada.
İn hemen yakala, in hemen yakala, in hemen yakala.
Dur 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 dur.
Çabuk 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 çabuk.
Çocuklar da bizi bekliyordur.
İn yak.
Bu Poyraz var ya, o kadar fena ki var ya.
O manyak ben.
Ses bile çıkarmıyor. Bak görüyor musun? Poyraz. Çocuklar. Çocuklar. Ya Poyraz Elif'in amcasıymış. Ben Poyraz'ı kaçırdılar sandım ya. Siz biliyor muydunuz Elif? Biliyor muydun amcan olduğunu? Bak görüyor musun? Bir saattir peşindeyiz çocuklar. ATV'ler kaçırıldı zannettik. Poyraz. Poyraz gel buraya gel. Sen bir saattir neredesin ha? Sen ne yapıyorsun? Sen bir saattir ne yapıyorsun?
Ama güzel.
Amcam mı sürdü seni?
Aha.
Güzel miydi?
Aha.
Ya ben seni yerim aşkım ya. Niye söylemiyorsun sen? Poyraz Poyraz diye bağırıyorum sana. Poyraz hadi gidelim gel. Hadi gel aşkım, arabaya binelim mi? Bizim arabayla eve gidelim çocuklar. Hadi ben sizi götüreyim arabayla. Sadık enişten de motoru getirsin.
ATV'yle gitmeyeceğiz mi?
ATV'li bir tanesini götüreceğiz. Biri burada kalıyor ATV'nin. Hadi bakalım. Bir tanesi burada kalsın, birini de götüreceğiz. Gidelim mi? Ben arabayla çocukları götürüyorum.
Gidelim gidelim.
Sen de bunu alıyorsun. Diğer ATV'yi alıyor muyuz?
Tamam. Yok yok, o kalsın.
O kalıyor. Haydi o zaman.
Bunu ben alacağım. Hadi hepiniz arabaya.
Ana.
Herkes.
Şu tekerlere bakar mısın? Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir ya?
Öf, bu ne ya?
Mahvolmuş. Şuraya bak. Bu ne? Bataklığın içine girip çıkmışsınız ya.
Hadi herkes arabaya.
ATV ile ya. Bu nedir ya?
Herkes arabaya. Herkes arabaya.
Hadi. Poyraz gördün mü? Ne olmuş Poyraz?
Ay.
ATV'miz ne hale gelmiş? Bu ne ya? Ne yapacağız şimdi? Bunu nasıl temizleyeceğiz?
Ha?
Ne yapacağız?
Vallahi siz binin, siz yıkayacaksınız.
Bir de göle girip çıkarsak tamam bence. Temizlenir.
Aa, göle gitse temiz batarız.
Haydi o zaman gidiyoruz. Hadi.